Dikkat dikkat! Corendon Sport Talks uçuşu için son çağrı. Bu uçuşta bolca spor konuşulacak, yıldız isimler ağırlanacak ve oyun dışı hiçbir şey kalmayacak. Koltuklarınızı dik konuma getirin, telefonlarınızı uçuş moduna alın. Ama kahvenizi unutmayın. Çünkü Corendon Sport Talks şimdi başlıyor.
Eczacıbaşı ve Eczacıbaşı kadın voleybolu Türkiye'nin ilk kadın hareketi diye bakıyorum ben. Türkiye'de kadın olmak zor, hele başarılı kadın olmak çok daha zor bir şey.
Diyorum ki ben yapmasaydım vuramayacaktım ki. Hani biri de bana söyleyebilir mi lütfen? O an fark ediyorsunuz ki gözlerinde inanılmaz bir noktadayız. Bir gün beni ağlarken yakaladı bir soyunma odasında tek başına. Dedi ki sen çok yetenekli bir çocuksun, çok isteklisin ve ben senin bunu yapabileceğine inanıyorum dedi. Hiç dedi sil gözyaşlarını. Herkes atıyorum Ebrar'a koşuyor, Ketrin'e koşuyor. O yüzden biz aramızdaki iletişimin kuvvetine ve saha içindeki o agresif oyunumuza odaklanacağız bu yaz. Ay bu yaz, bu yaz değil, <laughs> bu sezon.
Bu sezon. <laughs> Peki, kısa...
Yaz kış çalıştığım için. <laughs> Bu anahtarlıklar vardır plastik.
Hı hı.
Onu böyle koyup plastik anahtarlıkla ben idmana devam ettim. Yani sarıp. <laughs> Tabii ki aramızda ufak tefek şakalar oluyor. O gün alınganlığın tutuyor. O gün daha sinirli oluyorsun.
Corendon Sport Talks'a hoş geldiniz. Aslında nereden başlayacağımı bilmiyorum. Nereden başlayacağımı bilmiyorum diyorum ama yani belki daha sonra görürsünüz. Şu anda sevgili Allah rahmet eylesin Cengiz Göllü Anıtkabir'de Eczacıbaşı voleybol takımı ile birlikte. Benim her programda dile getirdiğim bir şey var. Eczacıbaşı ve Eczacıbaşı kadın voleybolu Türkiye'nin ilk kadın hareketi diye bakıyorum ben. Türkiye'de kadın olmak zor, hele başarılı kadın olmak çok daha zor bir şey. Bunu başaranlardan biriyle birlikteyiz biz bugün. Hem milli takımda hem Eczacıbaşı kadın voleybol takımının kaptanı. Hani bazen böyle ekrandan uzanıp da televizyondan sarılmak istersiniz ya. Hani şu anda <laughs> sarılmak isteyeceğimiz bir kahramanlardan biriyle Simge Aköz'le birlikteyiz.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Çok incesiniz. Teşekkür ederim.
Sevgili Simge, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Harika bir salon değil mi burası?
E, müthiş. Aslında bizim için de yeni olmasına rağmen girdiğimiz ilk andan itibaren o sıcaklığını, Eczacıbaşı'nın Ayazağa'daki olan sıcaklığını kaybetmemiş bir salondu. Biz de vallahi sabırsızlıkla bekliyoruz sezonu açmayı.
O enerjiyi de taşımışsınız buraya.
Taşıdık.
Değil mi? <laughs>
Taşıdık, enerjimizi de taşıdık. Daha önce basın toplantısında da söylediğim gibi yani Eczacıbaşı denildiğinde genelde burada oynayan, buradan gelip geçen birçok sporcu burayı ev olarak tanımlar. Biz de o birlikteliğimizi Perihan ablamız, İsmet abimiz, salon görevlisi Savaş abimiz, açıkçası ekibimizle geldik, o sıcak ekibimizle.
Hı hı.
Onun da etkisi olduğuna inanıyorum.
Aslında o ekibin bir parçası olduğumu söyleyebilirim dışarıdan ben de. Çünkü sizinle <laughs> birlikte birkaç şampiyonaya gidip gelmişliğim var. <laughs> Eczacıbaşı'nı alkışlamışlığım var. Onun için bir parçası sayılabilirim Eczacıbaşı'nın.
O zaman sizi de şu an evimizde, kendi evinizde ağırlıyor gibiyiz aslında.
Evet, evet, evet. Gerçekten öyle hissediyorum. Zaten girişte olağanüstü bir müze var.
Evet.
Hele o müzede şeyler de var. Tarihe not düşülmüş görüntüler de var.
Hı hı.
Takımlarla beraber şampiyon takımların falan görüntüsü çok hoşuma gitti. Gerçekten Eczacıbaşı voleybol adına çok önemli şeyler yapıyordu. Bir de çok önemli bir tesis kazandırmış. Umarım inşallah bir Dünya ve Avrupa Şampiyonası'nda burada izlemiş oluruz.
İnşallah, inşallah hep birlikte kutlama fırsatımız olur.
Şimdi buradaki ilk röportajlardan birini yapıyoruz sevgili Simge, değil mi?
Evet, ilk. <laughs>
<laughs> Peki burayı gördüğün an ne hissettiğini anlatır mısın? Yani diğer salonla burası arasındaki fark, burada oynamak ne tür bir duygu yaşatır sana?
Açıkçası Ayazağa'daki salonumuza benim kapılarından ilk girişim sanırım on iki on üç yaşlarındaydı. O zaman böyle elemelere, işte denenmeye gelmiştim Eczacıbaşı'na. Çok kısa bir süre bu havayı tatmıştım Eczacıbaşı'nda. Oranın tabii atmosferi çok daha küçük, çok daha sıcak, kompakt bir alandı. Yani birbirimizi her gün gördüğümüz, bütün çalışanlarla iç içe olduğumuz güzel bir ortamdı. Benim için Ayazağa'nın yeri çok başkadır. Ama burada gerçekten sporcunun sağlığını düşünen, sporcunun konforunu düşünen, aynı zamanda yani görselliğe de hitap eden, yani Türkiye voleyboluna büyük katkı sağlayacak salonlardan birine girmek de beni inanılmaz heyecanlandırdı.
Doğru.
Biz tabii deneyimleme fırsatı bulduk defalarca burada uzun uzun idman yaparken. O yüzden oynaması da çok keyifli bir salon olacak diye düşünüyorum.
Açılışı hatırlıyorsun değil mi? <laughs> Orada Aylin Üstündağ ve Özlem Çelik'le beraberdin.
Evet, evet.
Ve tüylerim diken diken dediğini hatırlıyorum ben.
Az önce bahsettiğiniz gibi daha önce Eczacıbaşı forması giymiş, aynı zamanda dediğiniz gibi Türkiye Kadın Hareketi'nin öncülerinden olmuş sporcu ablalarımızın bizi orada desteklemesi, onların alkışları karşısında o sahaya çıkışımız, salonun açılışındaki kaptan olarak eşlik ediyor olmam beni inanılmaz duygulandırdı. Umarım ben de bir gün bu forma teslimini, bu kaptanlığı güzel genç arkadaşlarımıza verebilirim.
Geçtiğimiz günlerde çok başarılı bir güreşçimiz, çok genç bir güreşçimiz Nesrin Baş'la bir araya geldiğimde bana şeyi söylemişti.
Hı hı.
Hayatımda aldığım en güzel iltifat benimle fotoğraf çektirmeye gelen birinin dünya şampiyonunun elini sıktım demesi demişti. Şimdi çok başarılı bir kariyerin var. Ben saydım ya otuz bir kupam var. Ulusal ve uluslararası.
Nicelerine inşallah. <laughs>
<laughs> Şimdi hem milli takım hem kulüpte otuz bir kupa, yani her yıla neredeyse iki kupa düşecek şekilde bir kariyer var.
Evet.
Aldığın en güzel iltifat neydi bütün bu kariyerin boyunca?
Nesrin çok güzel söylemiş. Bunu da duymak gerçekten bizi de çok mutlu ediyor. Ama beni en çok mutlu eden ve iltifat olarak kabul edebileceğim şey küçük kız çocuklarının ben de bir gün senin gibi olmak istiyorum mesajları. Senin gibi nasıl bir libero olabilirim? Sizin gibi, <laughs> ablalarımız gibi nasıl yapabilirim? Ve bizi gerçekten o an fark ediyorsunuz ki gözlerinde inanılmaz bir noktadayız. Umarım onları da bu hayallerini gerçekleştirdikleri dönemde takip etme, izleme fırsatım olur.
Sadece çocukların değil, bizim de gözümüzde inanılmaz bir noktadasınız. <laughs> Peki Simge, niye voleybol ve Bunun içeriğinde farklı bir soru daha. Niye libero?
Niye libero? Bunu aslında birçok programda <laughs> karşılığını vermiştim. <laughs> Ben voleybola çok erken yaşta başladım. yedi yaşındaydım.
Hı hı.
Bir okul seçmesi esnasında keşfedildim. Ondan sonraki süreçte tabii keşfedilmemin sebebi de boyumun yaşıtlarıma oranla uzun olmasıydı aslında. Seneler geçtikçe geçtikçe ben kaldım. Benim yanımdaki herkes <laughs> aldı başını gitti. Biraz aslında mecburi bir dönüş oldu ve bu beni mental olarak çok zorladı o dönemde. Çünkü smaçör olarak o sayı almanın, o mücadeleyi farklı bir şekilde vermenin veya o sorumluluğu taşımanın hissi başka. İlk etapta bir tık arka planda kalacağıma gerçekten inanarak, yani ben yapabilir miyim, yapamaz mıyım, çok da hırslı bir sporcuydum ve oynayabildiğim kadar smaçör oynamaya devam ettim ben. Ama bir noktadan sonra tabii ki A takım seviyesinde, bu seviyelerde bunu başaramayacağıma <laughs> artık hemfikir olduğumuz için antrenörlerim ve yöneticilerimle birlikte beni o dönemlerde U P S'te oynarken Semra Hoca vardır orada. Biz ona Semra anne deriz. Her çocuğuyla tek tek ilgilenir.
Hı hı.
Bir gün beni ağlarken yakaladı bir soyunma odasında tek başına. Dedi ki sen çok yetenekli bir çocuksun, çok isteklisin ve ben senin bunu yapabileceğine inanıyorum dedi. Hiç dedi sil gözyaşlarını, devam et yoluna. O gerçekten bir eğitimcinin bir çocuğun hayatında ne kadar kıymetli olduğunu bugün bu yaşıma geldiğinde çok daha iyi anlıyorum.
Fark ediyorsun, anlıyorsun.
Bana çok güzel bir kapı açtı kendisi. Libero olmak, bunu da çok uzun zamandır yaptığım için aslında bana çok uzakta bir şey değilmiş. Çünkü saha içinde enerjisiyle var olmayı seven, yanındakine de bu enerjiyi aktarmayı seven biriyim ben. Ve bunu yapmaya devam ettim. Aslında normal yaptığım işten hiçbir farkı yoktu. Sadece sayı alan arkadaşlarım adına kutlamayı çok daha iyi öğrendim. <laughs>
<laughs> Ama sayının ham maddesi sen de biliyorsun.
Evet. Evet.
<laughs> Bütün...
Bazen böyle sayı aldıktan sonra idmanda da oluyor. Mesela çok iyi bir defans yapmışsın. O top sayı oluyor, ölüyor. Herkes atıyorum Ebrar'a koşuyor, Ketrin'e koşuyor, ona koşuyor. Diyorum ki ben yapmasaydım vuramayacaktınız ki. Hani biri de bana söyleyebilir mi lütfen? <laughs>
Ama izleyenler bunun farkında. Peki nasıl beslenirsin? Yoğun bir tempodasın ve sürekli olarak hep fit kalmak zorundasın.
Hı hı.
Hem mental olarak hem fiziksel olarak.
Evet.
Simge nasıl beslenir ve kendini nasıl o fit durumda şey yapar?
Öncelikle bu sağlıklı beslenme konusuna gerçekten böyle on üç, on altı, on sekiz o yaş döneminde belki de o gençliğin verdiği o sosyal çevre, okuldan çıktım, idmana girdim, çok kısıtlı vaktim vardı, bir tost yiyeyim, bir sosisli yiyeyim gibi günleri ben de yaşadım. Bunu çok e, iyi şekilde idare edemedik ama örnek veriyorum, Eczacıbaşı'nın şu an mevcut tesisinde, bir önceki Ayazağa'da da bize yemek yapan Perihan ablamız vardı.
Hı hı.
Yani aslında bir sporcunun ihtiyacını karşılayabilecek imkan sunuyorlardı Eczacı. Ama buna sahip olmayan genç arkadaşlarım da var. Bugün ben bu yaşıma geldiğimde bir dönem bir diyetisyenle çalıştım. O bana neler tüketmem gerektiğini, neyi ne kadar almam gerektiğini veya takviye ürünleri ne sıklıkla kullanmam gerektiğini öğretti. Yani bugün günümüze geldiğimizde artık belki bir diyetisyene ihtiyaç duymuyorum. Ama bunu bir yaşam şekli haline getiriyorsun ister istemez.
Peki zihinsel olarak nasıl besleniyorsun?
Son zamanlarda özellikle Kartal'a taşındığımızdan beri aslında çok enteresan toplu taşıma kullanıyorum.
Hı hı.
Marmaray.
Ve bu beni fark ettim ki trafiğin stresinden, oradaki kargaşadan çok uzaklaştırıyor. Ve bana aslında kendimi ayırmam için zaman bahşediyor. Orada kitap okumak, insanları gözlemlemek, tabii bir sahil şeridinde olduğumuz için de çok şanslıyız. Belki yürüyüş yapmak boş günümde, bisiklet binmek. Kendime ait bisikletim var mesela. Akşam canım sıkılıyor, evde oturmak yerine böyle bir Caddebostan'a kadar gidip geri geliyorum gibi.
Hı hı.
İnsan zamanla keşfediyor. Daha önce tabii çok fazla kamp ortamında da olduğumuz için ister istemez telefonlara mecbur kalıyorsun. Tabletten dizi izleyeyim. Ama yeterli olmuyor. Başka şekilde seni mutlu edecek alanlar açman gerekiyor. O yüzden buraya gelişimle birlikte benim zihnimde de farklı bir alan açıldı.
Ha?
<laughs> Geçen hafta dört kitap bitirdim mesela.
Öyle mi?
Marmaray'da giderken aşırı mutlu ediyor beni.
<laughs> Harika.
Hatta uzaklaşmıştım bunu açıkça söylemek gerekirse kitap okumaktan.
Hı hı.
Ama
Aslında hepimizi bu sosyal medyada bir parça uzaklaştırdı kitap okumaktan galiba.
kesinlikle katılıyorum.
Değil mi?
Evet.
Peki bir şey soracağım. Şimdi müthiş bir kariyer, az önce söylediğim gibi, yani üç kez değil mi? iki bin on dokuzda iki kez, iki bin yirmide bir kez en iyi libero ödüllerini aldın, kazandın.
Hı hı.
Az önce söylediğim gibi otuz bir benim sayabildiklerim bunlar. <laughs> otuz bir başarı var.
Doğrudur.
Şimdi bugünden geriye doğru dönsek.
Evet.
Simge Aköz değil de Simge Aköz yaşlarında genç bir voleybolcuya bugünkü Simge Aköz ne der, ne tavsiye eder?
Ya birçok çocuk bizler gibi olma, bizlerle aynı seviyede oynama ve göz önünde olma hayali taşıyor aslında. Ama buraya gelebilmek için az önce de bahsettiğim gibi ağladım, kırıldım, küstüm. Bu noktada beni yoluma devam etmemi sağlayan şeylerden biri müthiş sevgim ve azmimdi. Zaten bu azmi içinde barındıran çocuğun belki voleybolda değil ama belki hayatın başka bir alanında başarılı olacağına inanıyorum. O yüzden sevdiğin işi yapmanın ve onun için gerçekten ben bu sahadan terlemeden çıktığımda kendimi rahat hissetmiyorum. Yani ne kadar iyi idman yaparsam yapayım bana mental yorgunluk veriyor. Bunu bilinçli bir şekilde kendime katmaya çalışıyorum. Elimden gelenin en iyisini içeride vermeye çalışıyorum.
Hı hı.
O yüzden sevdiğiniz şeyi devam ettirebilmek ve ileriye taşıyabilmek için istikrarlı ve kararlı olmak gerekiyor diyor.
Şimdi bu soracağım soruyu iki bin on iki yılında Londra Olimpiyat Oyunları'nda kadın voleybol takımımıza sormuştum. Sen orada mıydın?
Hayır değildi.
Değil.
<laughs>
Peki bu sorum için beni bağışla ama yanıtlamayabilirsin de. İstersen bunu yanıtlama ama ben bunun ben bunun ben bunun tabu olmasının tabu olarak kalmasını istemiyorum artık.
Tabii yani inşallah verebilirim şu an. <laughs> Merak ettim. Kabul edilmez. Okey.
Peki sevgili Simge, dediğim gibi kadın olmak zaten zor Türkiye'de. Hele başarılı kadın sporcu olmak zor. Çok özel günleriniz var, sinirli olduğunuz günleriniz var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, efendime söyleyeyim, o günleri bir şekilde aşmak zorunda kalıyorsunuz.
Takım olarak, kadın takımı olarak bu özel günlerinizi aşabilmenin bir yöntemi var mı?
Hı hı.
Arkadaşlarınızla bir diyalog geliştiriyor musunuz bu noktada? Yoksa aman bugün Simge çok sinirli, ona hiç dokunmayalım mı diyorlar?
Tabii hepimizin üzerindeki etkisi bambaşka oluyor. Ama genellikle bu aslında bilimsel bir araştırmaydı sanırım. Birlikte çok fazla vakit geçiren kadınların bu dönemlerinin birbirine çok yaklaştığı üzerine.
Öyle mi?
Evet, o yüzden tabii ki bunu profesyonellik icabı sahaya yansıtmak mümkün değil yani. Hatta hiç aklımıza belki dahi gelmiyor bu duygular ama hani ben bugün sinirliyim, beni bugün tolere edin. Burası öyle bir alan olmadığı için bunun çok bahsi geçmiyor. Ama tabii ki aramızda ufak tefek şakalar oluyor. O gün alınganlığın tutuyor, o gün daha sinirli oluyorsun. Hani o zaman Simge ablaya bir yaklaşmayalım oluyor tabii ki. <laughs>
<laughs> Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi Ebrar, Stijja, Meliha, Dilay, Maglio.
Hı hı. Hı hı.
Yeni sezon, yeniden motivasyon. Bu seneden beklentilerimiz neler?
Aynen. Tabii ki Eczacıbaşı'nın Türk voleybolunda ve dünya voleybolundaki yerini hepim, ben yerine hepimiz hakimiz ve isteklerini de bence hepimiz biliyoruz. O yüzden her seneki gibi bütün kupalara talibiz demek yerine ben bu sene bu yeni oluşumla birlikte bu güzel salonda o birlik beraberliği sağlayıp çok da genç bir kadroya sahibiz. Umarım uzun seneler bu kadroyla kemik kadro kurup yolumuza her sene birkaç kişi ekleyerek yolumuza devam edelim. O yüzden bugün bizim motivasyonumuz bu sene için o saha içinde müthiş bir mücadele vermek. Maçlar kazanılır, kaybedilir, kupalar kazanılır, kaybedilir ama bir kemik oluşturmak, bir altyapı oluşturmak gerçekten zordur. O yüzden biz aramızdaki iletişimin kuvvetine ve saha içindeki o agresif oyunumuza odaklanacağız bu yaz. Ay bu yaz, bu yaz değil, <laughs> bu sezon.
Bu sezon. <laughs> Peki, kısa
Yaz kış çalıştığım için ben de. <laughs>
Peki kısa kısa sorular sormak istiyorum.
Tabii.
Takımın en enerjiyi kim?
Magda Stysiak.
<laughs> En bonkörü?
<laughs> En bonkörü yaşım itibariyle galiba benim. Çünkü ablalara kalıyor hep <laughs> ödemek.
<laughs> Sorumluluk yüklüyor diyorsun.
<laughs> Aynen öyle. Bayramda seyranda hiç boş geçmiyorlar sağ olsun genç arkadaş.
Öyle mi? Peki takımın en disiplinlisi?
Meliha.
Maç öncesi bir totem var mı? Simge'nin totemi.
Çok buna bağlı kalmaya çalışmamakla birlikte. Çünkü bu totemlerin işe yaramadığı o kadar senaryo oldu ki. <laughs> Ee, ama yine de tabii ki vazgeçemiyorum.
<laughs> Ama yine de vazgeçemiyoruz.
Genelde uzun süredir arka arkaya iyi oynuyorsam, iyi idman yapıyorsam, maçlarda iyiysem ve önemli maçlarda mesela genellikle beni topuzla görürsünüz.
Öyle mi?
Veya Elif bazen saçımı örer. O gün iyi oynadıysam yine Elif'e ördürürüm o saçı. Çok önemli bir günse. <laughs> Gibi gibi. Bu tarz şeylerim var biraz.
En unutamadığım maç desem Simge.
Tabii çok güzel başarılara imza attık hem milli takımla hem Eczacıbaşı'yla ama galiba benim için hala yerini kaybetmeyen bir Polonya maçı var. iki bin yirmi olimpiyatlarından önceki sene olimpiyat elemesi Polonya maçı, beş setlik.
Hı hı. Hı hı.
Yani oradaki duygu...
Senin de en iyi libero ödülü aldığın maç.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya oradaki o takım içerisindeki o duygu, o gözlerdeki kıvılcım gerçekten her gün olmayan bir şey yani.
Hmm.
Her gün birçok elit sporcu, birçok iyi takım müthiş şeyler kazanıyor ama bizim o maçta kazandığımız kendi aramızdaki o duygu şu an ağır basıyor.
Başka bir duygu.
Bu başka bir duyguydu.
<laughs> Başka bir duygu.
Nadir diyeyim.
Peki tek kelimeyle Eczacıbaşı'yı tanımla desem.
Eczacıbaşı, aile dedim tek kelimeyle ama ve ekol diyeyim.
Bana da sorsalar ben de aynı şeyi söylerdim. Çünkü sevgili Faruk Eczacıbaşı'yı, Erdal Bey'i ve daha pek çok dostumu, şimdi isimlerini anamıyorum ama dostum diye tanımlıyorum onları. Gerçekten yarattıkları bir aile ortamı burada. Onların varlığı o enerjiyi buram buram hissettiriyor herkese. Bana sorsalar ben de aynı yanıtları verirdim.
Belki bir de kadınlar ve kız çocuklarının Türkiye gibi bir ortamda bu kadar iyi yetişmelerini ve üst seviyede yönetici olmalarını, sporcu olmalarını destekleyebilecek bütün imkanları sağlamak bir aile şirketinin gerçekten büyük bir bağlılık gerektiriyor bence o misyonlarına.
Ve büyük bir vizyon gerektiriyor bunun için.
Vizyon gerektiriyor tabii.
Yani bağlılık artı bir vizyon, gerçekten o vizyon o kurumda buram buram hissediliyor. Peki, şimdi Corendon biliyorsun bir uçak şirketi.
Evet.
Şimdi bir uçuş sorumuz var. iki bin yirmi bir yirmi iki Sev Kupası.
O Stuttgart.
Stuttgart.
<laughs>
<laughs> Şimdi Stuttgart'ta Corendon Airlines'ın uçtuğu noktalardan biri. Finalde ilk maç üç bir İstanbul. İkinci maç Stuttgart üç bir Eczacıbaşı Sev şampiyonu. Söz sende. <laughs>
Çok güzeldi. İlk maçı evet evimizde oynamıştık Ayazağa'da. Hatta tribünler tıklım tıklım doluydu. Daha o maçtan biz şampiyon pankartı aç. Biz değil, açıkçası benim arkadaşlarım buna vesile oldular ve kulübümüz de bunu kabul etti. Biz bu mentaliteyle zaten Stuttgart'a gittik. O ilk maçı üç bir aldık. Hatta set verdik ama o şampiyonluk inancına o günden başlamıştık biz. O yüzden Stuttgart'a da bu düşüncelerle gittik. Yani onu almadan gelmeyeceğiz gibi.
Gelmeyeceğim.
Stuttgart gerçekten senelerdir karşılıklı oynama fırsatı bulduğumuz takımlardan biri ve inanılmaz mücadeleciler. Yani inanılmaz iyi servis atıyorlar. Benim canımı çok sıktıkları maçlar olmuştur yani. O yüzden kolay bir maç olmayacağına emindik.
Simge, bir şey soracağım. Temmuz ayıydı değil mi parmağından ameliyat olduğun zaman?
Evet.
Hangi parmağındı? Ha burası, şu baş parmağın.
Şu baş parmak. Evet.
Nasıl kırıldığını merak ediyorum. Çünkü o gelen toplar o kadar sert ki. <laughs> Ya o manşeti almak, o topu çıkarmak o kadar zor bir şey ki merak ediyorum. Nasıl kırıldı?
Evet, şöyle geçen sezonun sonunda playoff dönemiydi. Vakıfbank'la oynadığımız son maçta. Ardından iki tane Galatasaray'la maç oynadık. Üçüncülük, dördüncülük maçı. Vakıfbank maçının son setinde artık son sayılar neredeyse. Van Rijk'ı bilirsiniz, Kanadalı pasör çaprazı.
Hı hı.
Çok da kuvvetli ve en iyi ve en hızlı, en güçlü servis atan oyunculardan birisi. Maç servisi atar. Bana denk geldi <laughs> ve ben almaya çalışırken bu parmağımı yere taktım.
Aa.
Aslında bir kırık değil ama bu parmaktaki üç bağın kopmasına sebep oldu.
Koptu.
Sporda bunlar çok sıklıkla olduğu için yani sarıp devam ediyorsun hayata. Ama baktım şişti etti, okey iner diye. Aynı şeyde devam ederek sezon bitti, milli takıma katıldım. Milli takımda artık bu ağrıyı tolere edemediğim noktada bırakmam gerekiyordu aslında ama o V N L'e artık çok başlamıştık ve yarıda bırakmak istemedim.
Daha çok hissetmeye başladı.
Ama doktorumun da tavsiyesiyle, yani gerçekten baş parmak oluşu da çok kritikti. Hayatta çok önemli bir rol aldığı için.
Doğru.
Çok kötü senaryolar vardı. Ama ben o kötü <laughs> senaryoları hem ağrım da arttığı için aynı zamanda kötü senaryolarla bir ömür geçirmek çok zor olacaktı.
Zor olacak.
O yüzden bir karar vermek zorundaydım. Benim için ne kadar zor olsa da dünya şampiyonasında milli takımdan mahrum kalmak, başarmış oldukları büyük zaferde, ikincilik de çok büyük bir zaferdir. Onlarla birlikte olamamak beni kırmış olsa da umarım bundan sonra daha sağlıklı bir şekilde en güzellerini kazanırız hep birlikte.
Çok cahilce bir soru sormama izin ver ne olur.
Estağfurullah, buyurun.
Çok acır mı o top geldiği zaman kollarınıza, parmaklarınıza?
Yani topun şiddeti... <laughs> Topun şiddeti artık acımıyor. Yani kolumda muhtemelen böyle bir his kaybı vardır diye düşünüyorum. Yani o kadar çok. Geçen sene, iki sene önce galiba bir burun kırığı yaşadım.
Toptan.
Ee, parmak kırığı yaşadım. Serçe parmağım kırılmıştı. Yani parmağım kırıldı. Buraya bir tane o zaman atelimiz de tam parmağıma uygun yoktu.
Atel.
Bu anahtarlıklar vardır, plastik.
Hı hı.
Onu böyle koyup plastik anahtarlıkla ben idmana devam ettim. Yani sarıp. <laughs> Sonrasında tabii kırık olduğunu anlayınca ona göre önlem alındı. Ama maskeyle, yani ilk kırıldığı anın hatta videosu var burnumun. Çok talihsizdi yani böyle şey dururken.
Evet, biliyorum.
Burnuma top geldi ve ben yani sadece şu tepki, kenara çıktım. Dedim ki yani evet bir sıkıntı var. O yüzden ya benim canım çok kıymetli değil, <laughs> oynamama hala imkan veriyor ya da bilmiyorum nereden geliyor.
Peki, şimdi dedik ya bir uçak yolculuğu diye.
Hı hı.
Bu uçak yolculuğunun bir yükseliş anı var.
Evet.
Simge Aköz'ün voleybol kariyerinde ben artık yükseliyorum galiba dediği o an neresiydi?
Çok yanlış kişiye soruyorsunuz <laughs> soruyu çünkü <laughs> insan bazen kendine böyle kendiyle bu kadar onore edecek şekilde konuşmuyor genelde.
Evet. Hı hı.
Özellikle spor camiasında hep daha iyisini aradığımız için, en mükemmelini yapmaya çalıştığımız için o yükselişi her gün sağlaman gerekiyor ve hala erişebileceğin bir yer varmış gibi yaşıyorsun. Ama evet, kariyer anlamında bakarsan kağıt üstünde milli takıma kabul edilişimle iki bin on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz o yirmi bire gelen dönemde gerçekten beni tatmin eden, en azından kendimi tatmin eden bir oyunla birlikte dedim ki aa, ben bu istikrarı sürdürebiliyorum galiba, hani doğru yoldayım. Belki oraya hala erişmedim.
Hissiyatı yerleşti o zaman.
Hissiyatı yerleşti, evet.
Peki, türbülansımız da var tabii hayatta.
Oo.
<laughs> <laughs> Gerçi o ilk türbülansı bir parça anlattın. Libero oynamak, oynamamak kaygısı olarak ama hissettiğin o türbülans ve o krizden çıkış anı nasıldı?
Evet, onu anlattım.
Libero'nun dışında olursa sevinirim. O hikayeyi biliyoruz.
Onun haricinde beni ilk Eczacıbaşı'na geldiğim sene o zaman Gülden abla liberoydu.
Hı hı.
Onun son senesiydi ve bir sonraki sene ben birinci libero olarak Eczacıbaşı'nda görev yapmaya başladım. Final serisi oynuyorduk Vakıfbank'la, beş maça uzadı ve o beş maç boyunca ben muhtemelen maç başına kırk üç kırk beş servis karşıladım. Yani libero'nun normalde bir maçta maksimum on iki on üç karşılayacağı.
Evet.
Hem toyum hem öyle maçları çok sıklıkla oynamadım geçmiş kariyerimde. Ve karşı takımın antrenörü bana attırıyor servisi, Gianni Guidetti. Yani ona bir hazırlığın yok. Bugün herhangi bir liberonun da aslında bu seviyede de ona hazırlığı yok. kırk beş tane, abi bana niye atıyorlar diyorsun ya. Tabii kırk beş tane alınca bu sefer hata oranın da yükseliyor gibi ve arka arkaya maç içinde kendinle mücadele ediyorsun.
Tabii yükseliyor.
İşin kötüsü iki gün sonra tekrar o takımla oynayacaksın ve bu beş maça uzadı. Ben kaç kaç uykudan <laughs> mahrum kaldım, kaç öğle uykusundan, kaç gece uykusundan. O zaman ilk kez fark ettim ki böyle anksiyeteye yakın müthiş bir çarpıntım var. Zihnimi kesinlikle boşaltamıyorum ve sürekli şeyi yaşıyorum. Öyle olursa böyle olur, bunu yaparsam şöyle yaparım, böyle sürekli oynamak, oynamak ve susmuyor. Yani çok zorlanmıştım. Çok zorlandım ama günün sonunda maç maç baktığımda istatistik kağıdına bakıyorsun, aa o kadar da kötü değilmişim. Ama o stresi yönetmeyi bilmediğim için beni çok uzun bir süre rahatsız etti bu duygular ve tedirginlik yarattı.
Rahatsız etti.
Bunu da tabii artık profesyonel hayatta mentorlarla çalışan, psikologlarla çalışan artık birçok sporcu var. Buna gerçekten de ihtiyaç var.
Var.
Ben böyle bir çözüm yolu buldum. Şimdi artık dönüp baktığımda ay beni ne kadar etkilemiş dediğim şeyler belki artık <laughs> tecrübeyle de birlikte biraz daha kabul edilebilir duygular haline geldi.
Gülümsüyorsun. Sevgili Simge, başarılar için mi teşekkür edeyim, yaşattıklarınız için mi teşekkür edeyim, yoksa o küçücük kızın ben de senin gibi olacağım demesi için mi teşekkür edeyim bilmiyorum. Ama hem sana hem de senin şahsında Eczacıbaşı'na çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü kadınlar yapar hem de en güzelini yaparı gösterdiğiniz için. Çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. Çok ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Güzel, narin sözleriniz için.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.